İyi günler, Cafemarkt dünyasına hoş geldiniz. Bugün size birçok kafe veya restoranda birçok noktada kullanılan ürünü burada size anlatmak istiyoruz. Blendtec 650 serisi. Birçok piyasada blender var. Tabii ki kafanız karışabilir. Biz de burada birçok blender tanıttık. Hangi ürünü almamız gerekiyor diye kafanız karışması çok normal. Bununla ilgili size şu şekilde açıklamak isteriz. Bazı ürünler çok daha üst segment, daha kaliteli, daha farklı özelliklere sahip. Tabii ki aldığınız ürünün fiyatı yüksek olması elbette size birçok noktada fayda da sağlayacaktır. Çünkü kalite olarak çok çok faydalı bir ürün. Blendtec dünyadaki en iyi 3 markadan bir tanesi diye tabir edebiliriz. Ürün Amerika'da çok çok iyi bilinen bir ürün ve bununla alakalı birçok video çekimi de yapılmıştır. Özellikle bu ürün içerisinde işte saat parçalama veya telefon parçalama gibi birçok şey de mevcuttur. Biz tabii burada paramız olmadığı için telefon parçalayamayacağız, değil mi? Kısaca ürünü anlatmak istiyorum size. Ürün toplam 3 parçadan oluşuyor. İşte kapak, sürahisi ve ana gövde. Şimdi birçok blender içerisinde bıçağının çok keskin olduğu söyleniyor. Blendtec bunun dışında daha farklı bir yaklaşıma sahip. İyi bir bıçak nasıl olmalıdır? Çok mu keskin olmalıdır? Hayır. Çok mu tırtıklı olmalıdır? Hayır. Bunların hiçbirisi değil. Açıkçası yapısıyla ve büyüklüğüyle çok daha önemli olduğu söylenmekte. Görüldüğü gibi bıçak yapısı elimizi de koyuyoruz. Hiçbir şekilde bıçak keskin değil. Bu bir dezavantaj olarak düşünebilir. Asla. Bıçağın yapısına baktığınız zaman çok farklı, büyük, iyi bir vortex oluşturabilecek şekilde dizayn edilmiş bir bıçak yapısına sahip. Yani siz bu ürünün içerisine ne atarsanız atın paramparça edecek ve size ciddi güzel bir sonuca götürecektir. Şimdi yavaş yavaş ürünü böyle koyuyoruz ve üzerindeki tuşları anlatıyoruz. Ürün bir tane açma kapama tuşu var. Bastığınız zaman zaten çok güzel bir şekilde ışıkları yanıyor. Burada görüldüğü gibi belirli bir kademe var. Yani hız ayarını istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Örneğin Bu şekilde istediğiniz an, istediğiniz şekilde müdahale etme şansınız bulunmakta. Bunun dışında 6 farklı menüsü bulunmaktadır. Bu ne işe yarar? Mesela çırpma özellikli, yani böyle çırparak karıştırma özelliği olan margarita için özel, smoothie için, dondurma için, meyve suyu için ve çorba için. Çok ilginçtir, çorba için de kullanabilirsiniz bu ürünü. Örneğin mesela çocuklarınız bazı ürünleri sevmiyor. Nedir mesela? Sen ne sevmiyorsun mesela?
Pırasa.
Pırasa, evet. Mesela Kaan pırasa sevmiyor. Peki pırasayı Kaan'a nasıl yedirebiliriz? Nasıl yedirebiliriz sana pırasayı?
Pırasa suyu yaparak.
Heh, bravo. Yardımcı arkadaşımız çok güzel örnek verdi. Pırasa suyu yaparak. Ne yapıyoruz? Çeşitli meyveleri atacağız. İçerisine ıspanak veya pırasa eklediğimiz zaman tabii ki bu meyveyle karıştığı zaman çok çok lezzetli olacak ve bu sayede çocuklar da bunun farkında olmadan yiyip içebilecekler. Ürünün alt kısmına da bir bakalım. Ne kadar nefes alıyor çünkü çok çok önemli. Görüldüğü gibi ürün ısınmaya karşı birçok özelliğe sahip. Zaten motor koruması elbette var. Motoru ısındığı zaman otomatik olarak kilitliyor. Ama onun haricinde nefes alması için birçok kanal açılmış. Bu da görüldüğü gibi motorun çok ısınmamasını sağlamakta. Ürün belli bir süre sonra kullanılmadığı zaman kendini otomatik kapatmaktadır. Bağlantı noktalarını her zaman size söylüyoruz zaten ve anlatıyoruz. Bağlantı noktaları çelik ve işte metal olması itibariyle buz kırma özelliğinde sahiptir. Birçok noktada bu ürünü kullanabilirsiniz. Özellikle yoğun bir işletmeniz varsa bu tarz daha bilindik ürünlerle ilerlemeniz işletmeniz açısından daha olumlu olacağını düşünüyoruz. Çok yoğun bir işletmede çalışıyorsanız bunların tabii ki çeşitli kapaklı modelleri var. Özellikle çok smoothie yapıyorsanız bunların kapaklı modelleri de mevcuttur veya diğer markaların kapaklı modelleri mevcuttur. Ses yalıtımlı, bunları da almanız işinizi kolaylaştırmak veya müşteri memnuniyetini sağlamak için bu tarz opsiyonlara da yönelebilirsiniz. Şimdilik ürünümüz bu kadar. Esasında çok basit, çok uzun uzun anlatmaya da gerek yok. Bunun bahsettiğimiz gibi çok bilinen bir ürün, motor kalitesi ve bıçak kalitesi olarak size veya yoğun işletmenize ciddi fayda sağlayacak bir ürün. Bu üründe tabii ki özel bir fiyatlandırmamız var. Eğer bize ulaşırsanız sizin için özel fiyatta uygulayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı her zaman bekliyoruz aşağıdaki yorumlara. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.